Aleyküm. Ankara Kulisi'nden selamlar. Gerçi Ankara'dan 1000 kilometreden fazla uzaklardayım bu akşam. Ama yine programımızın ve televizyonumuzun adı Ankara Kulisi TV olduğu için Ankara Kulisi TV'den selamlar diyelim. Evet, yayınımız başladı. Gündeme dair programımızı, yani Twitter'da hemen hemen her akşam fırsat buldukça sesli sohbet odasında yaptığımız programı burada yapmak istiyoruz. İşin açıkçası evet, şimdi yavaş yavaş arkadaşlar geldi. Aleykümselam Hülya kardeşim, Mert kardeşim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İlk kez deneyeceğiz. Soruları buradan alıp canlı olarak sizlere cevap vermeye çalışacağız. <clears throat> Yeni gelen arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. Eğer programı paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, soruları bir bir okuyorum. Fakat bazen tekrar olursa lütfen arkadaşlar programı geç gelenler olursa programı baştan seyretmeyi tercih etsinler. HBS'nin durumu nasıl olur diye soruyor arkadaşım biri. HBS çıkacak olan taşeron yasasının içinde Allah'ın izniyle bu sefer taşeron firmalar başaramayacaklar. Yaptıkları lobicilikte kısacası daha önce %70 diye bir hikayeye takarak HBS'yi dışarıda bırakmışlardı. Bu sefer bunu başaramayacaklar. Çünkü HBS kadroyu hak ediyor Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, yardımcı hizmetler sınıfı ile ilgili bir soru var. Yardımcı hizmetler sınıfı mücadelemizi sürdüreceğiz. Geçenlerde bir tweet de yazdık destek mahiyetinde, hem yardımcı hizmetler sınıfı ile ilgili hem de üniversiteli işçilerle ilgili üniversiteli işçilerin statü değişikliğinin talebinde bulunduk. Yardımcı hizmetlerin de tamamen özlük hakları açısından kaldırılması, yani bu statünün kaldırılması, 657'ye tabi olan Diğer memurlar gibi, diğer şeyler gibi, kardeşlerimiz gibi aynı özlük haklara sahip olması için mücadele vermeye devam edeceğiz. Ümitliyiz. Kesin bir şey yok demek içimden gelmiyor ama inşallah hem üniversiteli işçi kardeşlerimiz hem yardımcı hizmetler sınıfına müntesip arkadaşlarımızla ilgili Allah'ın izniyle mücadele edip sonuç alıncaya kadar peşini bırakmayacağız. Bu kadarını söylemekle yetineyim. Evet arkadaşlar, hastane yemekhanelerinde çalışanlar kadroya alacak mı? Evet, onlar da alıyorlar. Kamuda çalışan şoförler de alıyorlar. Karayolları Genel Müdürlüğü'nde müşavir statüsünde çalışan kardeşlerimiz de alıyorlar. Hasili taşeron sistemi kökten kaldırılıyor. Ben bu arada şeyler nedir, mesajlar o kadar hızlı geçmeye başladı ki takip etmekte zorlanıyorum. KHK sorusu çokça tekrarlanıyor. Evet, beraat edip haklarında takipsizlik kararı olanlar, hatta haklarında dava açılmayanlarla ilgili siyasi irade yakında bir karar açıklayacak. Bir müjde niteliğinde bir karar açıklayacak. Zaten olağanüstü bilmem ne komisyonu da görev süresi bitti Temmuz sonunda. Temmuz sonunda son bir gol attılar. Yine birçok ihracın zeminini oluşturdular. Fakat bakanlık bunu masaya yatırdı. 5-6 bin civarında özellikle emniyetten atılan arkadaşlarımızla ilgili değerlendirme yapılıp yakın bir süreçte fazla uzamayacak şekilde, tahmin etmiyorum fazla uzayacağını, fazla uzamayacak bir şekilde yeni bir karar çıkma beklentisi var. Netleştiğinde bunu Twitter'da yazarım ya da buradaki programda canlı yayınlarımızda tekrar müjdeyi verme şansına sahip oluruz. Geçen Twitter'da Sesli Sohbet Odası'nda İçişleri Bakanlığı'ndan çok önemli bir kardeşimiz, bir ağabeyimiz yayında bizi dinliyordu. Konuyla hemen ilgilendi. Hatta bazı arkadaşların sicil numarasını da falan istedi, verdim. Konuyu çalıştıklarını, değerlendirdiklerini, komisyonun kendi inisiyatifini, yani müfettişlerin kendi inisiyatifini kullandıklarını, bundan birinci derecede şeyin haberinin olmadığını, bakanlığın haberi olmadığı gibi bir şeyler ifade etti. İnşallah öyledir. Ve inşallah bir an önce görevlerine iade olurlar o kardeşlerimiz.
Evet arkadaşlar, vekil imamlarla ilgili henüz bir bilgi alamadım işin açıkçası. 2020 KPSS ile ilgili yorum yapmayacağımı öğretmen arkadaşlarıma defalarca söyledim. Son bir sözüm vardı. Bu sözün anlamını biliyorlarsa yeterlidir. Ben pes etmeyeceğim. Ama artık bilgi, onlarla bilgi paylaşma noktasında kararım kesindir. Yani o konuda düşüncelerim nettir. Tarım Bakanlığı'nın ek alım yapıp yapmayacağı noktasında araştırma içerisindeyim. Ek alım gündeme geldiği an yazacağım inşallah. Eğer ek alım beklentisi içinde olan kardeşlerimiz etkinlik yaparlarsa beni haberdar etsinler Twitter'dan. Ben de gereken desteği veririm Allah'ın izniyle. Af konusunda son durum nedir diye arkadaşlardan birisi sormuş Ferdi Bey. Sevgili kardeşim, af diye bir şey yok. Bunu defalarca söyledim. Yasal düzenlemeler var. MHP meclis açılışında yasal düzenlemelere dair bir taslak hazırlamış. AK Parti de bunun mutabakata varmak üzereler ya da varacaklar. Her halükarda varırlar. Ama eksi gediği bir artı artı eksi bir iki madde değişebilir, şu bu olabilir anlamında söylüyorum son mutabakat. Neticede Ekim'in başında meclis açıldığında kapalıda yaşayan hükümlü ve tutuklularla ilgili bunların yarısından fazlasının hapishaneden çıkma zeminini oluşturabilecek bir taslak meclise gelmiş olacak inşallah. Evet. Zorunlu emeklilik ayrılacak mı? Onu kaçırdım tam olarak nedir? Staj mağdurlarıyla ilgili zaten torba yasasında çözüm geliyor arkadaşlar. Staj mağdurları ısrarla yazıyorlar. Belediye işçileri, yani daha önce taşerondan belediye iktisadi teşebbüslerine geçiş sağlayan on binlerce, yüz binlerce kardeşimiz için yine torba yasasında, daha önceki programlarda bunu yayınlamıştık. Torba yasasında gerekli düzenlemeler geliyor. Bunun detayları önümüzdeki günlerde teknik olan detayları kamuoyuna açıklanacaktır zaten.
Diyanet 4300 ek, yani yedekte olup başarılı sayılıp 4300 kardeşimiz için ben hemen hemen Twitter'daki her sohbet odasında, sesli sohbet odasında bunu ifade ettim. Tekrar ifade edeyim. Arkadaşlar, maliyeden cevap bekleniyor. Bunu günlük olarak benim sormam ya da araştırmam ya da günlük olarak bilgi alma imkanım yok. Günlük olarak arayabilirim, o anlamda değil. Ama bu doğru değil. Yani bir bürokrasiyi, bir bakanlığı her gün, her gün, her gün aynı şey için benim aramam doğru değil. Neticede bir siyaset bilimcisiyim ve kendime göre bir davranış biçimim var. Bu davranış biçimi gereği zamanlamayı yaparım. Arada bir ya da gerektiği zaman bilgi almaya çalışırım. Hala beklemede olduğunu biliyorum. Allah'ın izniyle yakın bir zamanda onunla ilgili de bir müjde gelir. Bunu Diyanet İşleri Bakanlığı, Başkanlığı zaten açıklar. Evet arkadaşlar, AK Parti teşkilatları bence başladı. Bazı yerlerde istifalar istendi. Görevden affını isteyenler yavaş yavaş başlıyor il ve ilçeler bazında. Ağır işliyor. Çoktandır olması gerekiyordu. Ama gecikti. Gecikmesine rağmen bu ay çok hızlanacak diye umut ediyorum. Allah'ın izniyle bu şekilde bir nedir ismini söyleyin, bir değişim hayra vesile olur diye dua ediyoruz. <coughs> Ehliyet affı ve sertifikaları olup da ehliyetlerini çıkartamayan kardeşlerimiz için de zaten torba yasasında yerini alacak diye bilgi aldık. Onu da bu şekilde sizinle paylaşalım. Arkadaşlar, yani konuyu, o soruları tekrar tekrar gönderiyorsunuz. Tabii ben bu arada takip etmekte gerçekten zorlanıyorum. Radyoloji vesaire cihazlarla ilgili, cihazlarla beraber çalışan arkadaşların taşeron yasasında yeri olduğuna dair bilgi alamadım maalesef. Onlar o statüde değil, taşeron statüsünde değil. Neticede firmalar cihazlarını kiraya veriyorlar ve onunla beraber iş olarak taşeron kullanmıyorlar. Sadece cihazı kullanan eleman gönderiyorlar. Cihazla birlikte kiraya vermiş oluyorlar. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın bu statüde olacağını bilgisini alamadık. Yarın ne olur bilmiyorum.
Hala genel af çıkar mı diye arkadaşlar soruyorlar. Sevgili kardeşim, biraz önce söyledim. MHP'nin yasal düzenlemelerle ilgili, kapalıdaki mahkumlarla ilgili yasal düzenlemelere dair bir taslağı var. Ekim'de meclise gelecek. Ekim süreç içerisinde, Ekim'in içinde yetişir mi, Kasım'a gider mi? Onu bilmiyoruz. Meclis çalışmasına bağlı. Fakat yasal düzenlemeler özellikle cezaevleriyle ilgili olduğu için teknik olarak gündeme geldikten sonra gecikmesi beklenilmiyor. Ama hükümetin işi de belli olmaz. Sevgili kardeşim, EYT formülsüz mü? Hayır, formülü var ama formülünü benim açıklamam doğru değil. Bakanlık açıklar, hükümet açıklar. Belki yakında Cumhurbaşkanı bunu gündem eder, o açıklar. Evet. Azami süre dediğiniz şey, konuyu anlamadım arkadaşlar. <clears throat> Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim adaşım. Ya öyle hızlı akmaya başladı ki. Sevgili kardeşim, ehliyet affını ben söyledim. Biraz önce söyledim. Kurban olduğum. Kiralık araç şoförleri taşeron statüsünde ve kadroya alınacaklar arasında gözüküyor. Evet. Okul güvenlikleriyle ilgili bir iki izah edeyim. Önümüzdeki hafta açıklama bekliyorum. Okullar açılmadan önce açıklama yapılacağı söylenmişti. Fakat zaman daraldı. Önümüzdeki hafta içerisinde Cumhurbaşkanı ya da Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Hoca bir şekilde MEP güvenliklerle ilgili bir müjdeyi verecek Allah'ın izniyle. Evet, hastanede, yemekhanede çalışanlar kadroya dahil olacaklar. Onu da söyleyeyim. Onun haricinde başka arkadaşlar, sevgili kardeşim, ben herkesi duymaya çalışıyorum ama o kadar hızlı akıyor ki gelen mesajlar. Ücretli öğretmenlerle ilgili bir spekülasyon haberler çıktı. Fakat ücretli öğretmenlerle ilgili bir kadronun hazırlığını doğrusunu istersen hiçbir yerde, isterseniz doğrusunu isterseniz hiçbir yerde bir emaresini görmedim. Bir duyumdan ibaret mi, birileri bir şey mi yaptı bilmiyorum. Bakanlıktan sordum, öyle bir taslağımız yok dediler. Komisyonları araştırdım, öyle bir taslak bizde yok dediler. Ama kim bu şeyi yaptı yani onu bilmiyorum işin açıkçası. Evet.
Arkadaşlar ya bu teknik olarak biraz şey olsaydı ekran, şu mesajları durdurabilseydik aslında çok daha iyi olurdu ama durduramıyorum. Ve hızlı, öyle bir hızlı kayıyor ki. Azami süre dediğiniz şey nedir sevgili kardeşlerim? Bir izah eden birisi olsun ki ben ona bir cevap vereyim. Engelli çocukların annelerinin emekliliği konusunda yardımcı olur musunuz? Evet, bu da önemli bir konu ve bunu inşallah gündem edelim. Bu çok önemli bir konu. Evet. Evet arkadaşlar. Tabii odaya, Twitter'da oda açtığım zaman binlerce kişi geliyor. Bu akşam canlı yayına 100 civarında arkadaş gözüküyor. Ben de en azından öyle gözüküyor. Bilmiyorum. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, sizden ricam Ankara Kulisi TV YouTube kanalımıza abone olmayanlar lütfen abone olsunlar ve bildirimleri açık tutsunlar ki canlı yayınlarımız, programlarımız başladığında size bildirim gelsin, ileti gelsin. Evet, yani müşavirlerle, karayollarındaki müşavirlerle ilgili biz biraz önce düşüncelerimizi, bilgilerimizi aktardık. Müşavirler kadroya dahildir sevgili arkadaşlar. Bunun dışında üniversiteli işçilerle ilgili de söyledik. İmar Barışı Revizyon Taslağı yasası torba yasasında bekleniyor. Bunu daha önce de açıklamıştık. Evet. <coughs> Bunun dışında evet, EYT ile ilgili yıl veya süre konusunda benim fikir beyan etmem doğru değildir arkadaşlar. Ama benim bildiğim kadarıyla EYT mağduru olduğunu söyleyenlerin büyük bir çoğunluğu, ama büyük bir çoğunluğu memnuniyetle karşılayacaktır. Fakat hiçbir yasa taslağı %100 herkesi memnun etmez. Bugün cezaevlerindeki insanlarla ilgili bir yasa çıksın, emin olun bir sürü şikayet eden olur. Bu kuraldır yani ne yaparsan yap, %100 Türkiye'de bir toplumu memnun etmek, mutlu etmek imkansız. Evet. Abi radyolojide çalışan, hastanelerde cihaz üzerinde çalışan arkadaşlarla ilgili biraz önce konuyu zaten izah ettim. Onlarla ilgili bir çalışma, yani kadro çalışması gündemde gözükmüyor. Ama yarın ne olur bilmiyorum. Bizim asıl çabalarımızdan bir tanesi karşılıksız çek yasasıdır. O da Allah'ın izniyle torba yasası içinde yerini bulacaktır. Torba yasasında yerini bulacak birkaç konu daha var.
Bazı borçların, kamu borçlarının yapılandırılması, vergi, SGK gibi bir bazı çalışmalar yapılıyor. Yetişir mi? Bir torba yasasında yetişmez mi? Onu birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakika oldu. Hemen hemen birçok soruya cevap verdik. Soru akışı durdu. Ekranda inşallah bir problem yoktur. Eğer programımızı kendi hesaplarınıza ve gruplarınıza programımızın linkini paylaşırsanız en azından arkadaşlar, seyredemeyen arkadaşların da sizin vesilenizle dinleyip seyretmesi ve kafalarındaki sorularına cevap verdiğimizi görmelerini sağlamanız bizi mutlu edecektir. Tekrar rica ediyorum. Ankara Kulisi TV kanalımıza abone olalım, bildirimlerimizi açık tutalım ve lütfen paylaşalım değerli dostlar. Bu akşamlık bu kadar kısa tutalım, müsaade isteyelim. Çünkü ben Ankara'nın çok çok dışındayım ve uykusuzum. Gözlerimden belli oluyor mu bilmiyorum. Hakkınızı helal edin. Söz verdiğim için 22'de yayını açtım. 20 dakikayı da geçtik. Cümleten Allah'a emanet olun. Tabii bu bir denemeydi. Burada yaptığımız sohbet odası. Daha farklı bir teknik araçlar da kullanacağız. Mesajları daha dikkatli görebileceğiz. O mesajlarla birlikte belki yarın öbür gün teknik bir iki araç kullanarak telefon bağlantısı bile yapacağız. Yani sorularınızı telefonla canlı yayında sorabileceksiniz diye düşünüyoruz. Tabii bunlar hepsi teknik bir mesele. Cümleten hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.